Hepinize merhabalar. Şimdi sizlere Instagram'dan takipçi nasıl kasılır onu göstereceğim. Öncelikle şu linki görüyor musunuz? Bu çok önemli. Hashtag'te sizi keşfete çıkarıyor. Hangisi? Aa, bunu yapalım. Paylaş lan. Yok, bu olmadı. Neyse. Neyse şunu paylaş. Hem söz paylaşıyorum. Şimdi şunu şöyle yaptıktan sonra size hashtag'e çıkarıyor. Şuraya konuma da İstanbul deyin. Bir paylaşım yapalım. Bak, daha paylaşmadan hemen beğenisi geldi. Kaç kişi hemen beğendiler. Görüyor musunuz? Çok önemli. Hemen tıklayın şuraya. Şöyle yapıyorsunuz. En yeniye tıklayın. Bakın hemen görüyorsunuz, hashtag'e çıkıyorum. Şöyle beni takip eder gibi bir şey paylaşıyorsunuz. Yazılar yazıyorsunuz. Mesela şu hashtag'e de tıklayalım. Yani takipçi kazanmak için illa birilerini takip etmeniz gerekmiyor. Şöyle yapıp en yeniye tıklayın. Beğen. Yorum yap. Bu kadar şey var bunun.
Beğen. Yorum yap. Beğen. Yorum yap. Ne? Beğen. Yorum yap. Şimdi size başka bir şey daha göstereyim. Mesela beğenip kaç 14 dakikada paylaşmış. Yorum yapıyorsunuz ya. Şu yorum yapanlara şöyle bir beğeni yapın. Gelin buraya. Get SFS yaz. 5 kişiye böyle yaz. Get SFS. Get SFS. Get SFS. Get SFS. 3 kişiye yeter. Diğerleri de görür. Onlar da takip eder zaten. Şimdi bakalım kaç kişi beğenmiş. Kaç? 4 dakikada 70 beğeni. Yani çok güzel bir şey. Geliyoruz buraya, mesela bakıyoruz. Bizim paylaştığımız nerede? Burada gözükmüyor. Başlıcaya girek. Daha düşmedik. Neyse, bunu yaptık. Hani şimdi buraya da aynısını yapıyoruz. Şöyle bir beğeni atalım. Get SFS.
Y S F S Y S F S. Şimdi bakalım kaç takipçi gelmiş, ne gelmiş. Gönderi de paylaştığım için takipçileri oraya atmışlar. Yam yam ya. Bo. Hadi. Ondan sonra şuraya tekrar girelim. STV Like. Şöyle konum etiketlerini takip edin. En yeniye gelin. Aa bak. En yeninin en başında ben varım. Helal sana Hato. Bak adam 65 çünkü benden az beğeni almış. Ben yüksek beğeni aldığım için en üste çıktım. Aynen şöyle bir şey de yapayım. Şimdi bu adam Cimbom'da Cimbom hakkında şeyler paylaşıyor. Şimdi bir takip et. Gördün mü Ultra Aslan falan. Şöyle bir, zaten ben de Galatasaraylıyım. Lan bu benim time lan. <laughs> Şimdi şöyle mesela Fenerbahçelisiniz. Fenerbahçe sayfalarını takip edin. Orijinal sayfaları zaten onun taraftarları sizi ekliyor. Takip ediyor. Ben mesela Cimbom yaptım. Hemen bir tane Cimbom'u takip etti. Ama böyle yani. Hani misal şuraya gelin. Gelin bir.
Fenerbahçe yazayım. Fenerbahçe. Resim sayfası değil mi? Ya Fenerbahçeli değilim. Ama Fener'in taraftarları da beni ekleyecek. Engelledik. Bu engelin kalkması için de size ayrı bir video çekeceğim. Bu videoya beğeni, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.